Herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize öncelikle iyi haftalar diliyorum. Bitcoin'de şu ana kadar her şey planladığımız şekilde, planımızla paralel şekilde ilerliyor. Stratejimizle uyumlu her bir hareket. Peki bundan sonra ne olacak? Bunları analizlerimizde teker teker değineceğiz. Analize başlamadan önce arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Bugün Ethereum'a da tekrardan değineceğiz. Hatırlarsanız bundan bir 6 gün önce tekrardan bir Ethereum ile ilgili bir forecast yapmıştık. Forecast'imiz birebir çalıştı. Birinci hedef noktası olan 2600 dolar seviyesine ulaştık. Bundan sonra ne olacağını Ethereum için de bakacağız. Analizlere başlamadan önce kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu tıklamayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyorum. Daha fazla insana ulaşabilmek için algoritmayı tetiklemek adına bunları yaparsanız çok sevinirim. Ve hızlı bir şekilde analizlerimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk etapta arkadaşlar Bitcoin fiyatının 39.200 dolar seviyesine kadar salındığını görüyorsunuz aslına bakarsanız. Bu beklediğimiz bir hareketti. Bunu ilk etapta Cuma günkü videomu izleyen arkadaşlar buradaki sinyalimi satın aldılarsa hali hazırda bundan faydalanmış oldular. Niye diyeceksiniz? Çünkü Cuma günü aslında yayınladığım videoda şunu söylemiştim. Burada 38.500 seviyesine geldikten sonra yukarı yönlü 42.000, yani burada çizmiş olduğum paterndeki 42.000 seviyesine kadar ilerleyeceğimizi ve bunun ardından bir geri çekilmenin beklediğimi söylemiştim. Yine aynı şekilde birebir bu strateji doğrultusunda bu fiyat hareketi geldi. Bakın şurada görebilirsiniz, 38.500 noktasından 42.200 noktasına kadar aslına bakarsanız yaklaşık olarak %9.65, yani %10'luk bir kar realizasyonu gerçekleşti burada. Hemen bunun ardından fiyatın cumartesi günkü videomda da fiyatın yine aşağı yönlü bir hareket geleceğini, hafif bir düzeltme olacağını da belirtmiştim. Bu da gerçekleşti. Şu anda da aslına bakarsanız yine çizmiş olduğum paternde 38.800 seviyesinde bir destek bulduğunu görüyorsunuz Bitcoin'in. Buradaki olan mor çizgide 100 günlük hareketli ortalamanın biraz altına sarktığımızı göreceksiniz. Peki buradaki bu fiyat hareketini neye göre tahmin ettim? Hangi analizi yaptım? Cumartesi günkü videoda aslında detaylıca paylaştım ama Bugün tekrar üzerinden bir geçmek istiyorum çünkü çok kritik bir eşikteyiz. Buradaki Pump and Run Reversal Pattern formasyonun çalışması için aslında birebir uyum içindeyiz şu anda. Peki bundan sonra ne olması lazım ve nasıl ilerleyecek diye soracak olursanız şunu anlatacağım aslında bakarsanız arkadaşlar. Hatırlarsanız bu düşüş trendinde şurada çizmiş olduğum kutular bizim için aslında bir direnç noktası olarak karşımıza daha önce geldi. Bakın şurada da bunu görebilirsiniz. Direnç olarak fiyat bu noktaya geliyor. Burayı kıramadıktan sonra aşağı yönlü bir hareket. Keza aynı şekilde bakın burada da fiyat yukarı doğru geldi. 42.600 seviyelerini test ettikten sonra fiyat tekrardan kendini aşağı doğru salmış durumda. Peki bu Pump and Run Reversal Pattern senaryomuz nasıl çalışıyordu arkadaşlar? Şu anda birebir uyum içinde dememin sebebi şu. Gerek başarılı modelde gerekse başarısız modelin her ikisinde de arkadaşlar bakın. Şurada fiyat öncelikle düşen trende üst noktasına değiyor. Buradan kendini tekrardan aşağı doğru salıyor ve hemen ardından aslına bakarsanız düşen trendi kırıp bunu bir destek noktası haline getiriyor ve bunlardan uphill run yani tepeye çıkış formasyonu harekete geçiyor arkadaşlar. Bu başarılı modelde. Peki başarısız modelde yine aynı şekilde bakın. Düşen trendi fiyat kırıyor. Burada destek noktası haline getiremiyor ve aşağı düşüyor. Burada düşüş trendini direnç noktası olarak karşılıyor. Burayı kıramadıktan sonra da fiyat aşağı yönlü çakılıyor. Şu anda aslında bulunduğumuz evre şurada da Bitcoin'de olduğu gibi düşüş trendinin üst bir direnç noktası olarak karşımıza gelmesi ve bunu şu anda kırmaya çalışıyor Bitcoin. Şu anda şöyle bir hareket devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Şöyle birkaç düşüş trendi. Bunun ardından fiyat yukarı yönlü devam edip bu düşüş trendini kırıp buradan destek alıp tekrar yukarı yönlü bir hareketin geleceğini düşünüyorum. Bunu söyleyeyim. Peki buradaki fiyat hareketi gelmesiyle beraber oluşabilecek olan senaryo ne olacak arkadaşlar? Şimdi bunu da aslında detaylıca inceleyeceğiz. Şimdi hatırlarsanız şöyle bir patern çizmiştim. Bu paternde arkadaşlar şunu konuştuk. Hali hazırda yeşil çizgi bizim 20 günlük üstel hareketli ortalamamızdı. Kırmızı çizgi ise 50 günlük üstel hareketli ortalama. Buradaki her bir gösterge aslında boğaların lehine olan bir senaryo arkadaşlar. Burada birinci olan göstergemiz bu. 20 günlük üstel hareketli ortalama 50 günlük üstel hareketli ortalama alttan kesiyor. Dolayısıyla fiyat hareketliliği yukarı yönlü olarak gösteriyor. Yine aynı şekilde MACD'ye baktığımızda MACD pozitif bölgede olduğunu görüyoruz. Bu da ikinci indikatörün yeşil sinyali. Hemen bunlardan RSI'ye bakıyoruz. RSI'da 50 puanın üstünde. Dolayısıyla bu da bir pozitif gösterge.
Buna bağlı olarak burada bekleyeceğimiz hareket aslına bakarsanız fiyatın biraz daha kendini aşağı doğru bırakması, bunun ardından buradaki 20 günlük üstel hareketli ortalamanın ve yine aynı şekilde 50 günlük üstel hareketli ortalama doğrultusunda fiyatın bu bölgelerden destek bulup tekrar yukarı yönlü çıkması. Bunun gerçekleşmesi ile beraber arkadaşlar aslında şurada az önce göstermiş olduğum hareketin gerçekleşmesiyle beraber aslında buradaki dump and run reversal pattern'in başarılı modeliyle karşı karşıya gelmiş olacağız. Burada fiyat düşüş trendini bir kırarak bunu bir destek noktası haline getirecek. Bunu destek noktası haline getirdikten sonra bu onaylanmasıyla beraber burada piyasanın tekrardan yeşillenmesi ve boğaların piyasayı yavaş yavaş ele geçirdiğini söylemek mümkün olacak arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum öncelikle. Şimdi tekrardan CPR endeksimize baktığımızda şunu söylemek istiyorum size. Tam da tahmin etmiş olduğumuz üzere cumartesi günkü videoda detaylıca aktardım size. Burada şunu göstermek istiyorum. Bakın bir önceki ayın CPR endeksi düşüş trendindeyken bakın şu anda tekrardan bir yükseliş trendine doğru CPR endeksimiz geçti ve buradaki birinci seviye CPR'ı bir destek noktası haline getirmeye çalışıyor şu anda Bitcoin arkadaşlar. Şimdi burada birinci senaryolardan bir tanesi şu. Burayı gerçekten bir destek noktası haline getirip fiyat buradan kendini yukarı doğru atmaya başarırsa bu karşımıza gelecek en iyi optimal senaryo olacak. Yok fiyat aşağı yönlü kırılırsa ise arkadaşlar buradaki aslında 37.727 seviyesi bizim için kritik bir destek noktası haline karşı karşıya geleceğiz. Bununla beraber buradaki seviyeler arkadaşlar şunu söyleyeyim. Tamamen böyle randomly atılan seviyeler değil. Bunların bir algoritması var, bir çalışma prensibi var arkadaşlar. Bunu biraz da size aktarmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu nokta belirlenirken nasıl belirleniyor? Şu, öncelikle bir önceki ayın en yüksek noktasını alıyorsunuz arkadaşlar. Bir önceki ayın tepe noktası 42.500. Şöyle yapalım. 42.500 bakın. Şöyle çalışıyor aslında bu model. 42.500 dedik. Artı bir önceki ayın en düşük noktası bu da aslında 29.260. 29.260 artı bunun ardından ay kapanışının geldiği fiyat arkadaşlar. Ay kapanışı da 41.500 seviyesinde kapandı. 41.500 diyoruz. Şimdi bunları topladığımız 3'e böldüğümüzde arkadaşlar bakın karşımıza çıkan rakam 37.753. Yani aslında buradaki CPR endeksiyle birebir örtüşen bir rakam arkadaşlar. CPR endeksinin orta noktasına yani Bitcoin için en kritik destek noktalarından bir tanesi olan bu seviye bu şekilde hesaplanmakta.
Burada dediğim gibi bu noktanın bizim için mutlaka bir destek noktası haline çalışması gerekir. Aksi durumda fiyat aşağı yönlü bir kırılma gelirse bu sefer tekrardan aslında olumsuz senaryoların masaya geldiğini söylemek mümkün olacaktır arkadaşlar. Oldu da gerçekten buradaki 37.500 seviyesi kırıldı. Bu durumda arkadaşlar karşı karşıya geleceğimiz aslına bakarsanız senaryoda pump and run reversal pattern'inin aslında olumsuz senaryosuyla karşı karşıya geleceğiz. Yani beklentimiz şu olacak. Burada fiyat bu noktaya, yani düşüş trendini çarpıyor, kıramayacak ve tekrardan kendini aşağı yönlü salması ile karşı karşıya olacağız. Dolayısıyla arkadaşlar öncelikle bu 37.500 dolar seviyesini iyi bir destek haline getirmek gerekir. Bu çok bir önemli kritik bir nokta. Bunu mutlaka stratejinizi oluştururken bunu dikkate alın. Şimdi Bitcoin'e 4 saatlik bazda baktığımızda aslında şunu hatırlarsınız. Şöyle bir şey söylemiştim size. Burada hali hazırda arkadaşlar şöyle yapalım. Bir çıkış kanalı içerisindeydik. Bakın şöyle göstereyim. Bir çıkış kanalı içerisindeydik burada aslına bakarsanız. Şöyle gösterelim. Şunu şöyle bir genişletelim. Şimdi buraya baktığımızda bu kanalın dışına çıktığımızı görüyoruz arkadaşlar ki bu aslında bizim için negatif bir gösterge. Peki bundan sonra karşımıza ne olacak? Bunu konuşalım. Şimdi en istemediğimiz kısım şu arkadaşlar. Bakın şurada hali hazırda. Bakın şöyle bir omuz, baş formasyonu şekillenirse eğer, bakın şurada da bir tane daha ilerleyen haftalarda şöyle bir kapanış gelirse arkadaşlar bu bizim için hiç de iyi bir senaryo değil. Niye diyeceksiniz? Bu formasyonun çalışması halinde bakın bir sonraki Bitcoin'in hedef noktası 35.246 seviyesi olacak. Bunu da şöyle bir çizecek olursak bakın şu noktaysa 35.200 seviyesi. Bir önceki analizinde göstermiş olduğum gibi bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Tutunmak istediğimiz 37.500 seviyesinin de altına inmiş olacağız. Dolayısıyla buradaki pump and run reversal pattern'in olumsuz senaryosu devreye girmiş olacak. Bunun ardından aşağı yönlü Bitcoin'in salınımını izleyeceğiz. Dolayısıyla bunu hiçbir şekilde bu omuz formasyonun oluşmasını istemiyoruz. Bu masadaki en kötü senaryolardan bir tanesi arkadaşlar. Dolayısıyla takip etmek gerekecek. Şunu düşünmüyorum bu arada, şunu belirteyim. Yani buradaki 42.000 fiyat hareketinin üstüne hızlı bir şekilde Bitcoin'in bunu kırması ya aşağı yönlü hareketin, buradaki hareketin hemen geleceğini düşünmüyorum ama önümüzdeki 1-2 hafta kritik. Dolayısıyla bunu iyi bir takip etmek gerekecek. Şimdi hızlı bir şekilde zamanınızdan daha fazla almak adına Hemen hızlandırıyorum. Ethereum'a bakacak olursak arkadaşlar, Ethereum'da 6 gün önce şöyle bir formasyondan bahsetmiştim aslında size. Buradaki düşüş trendini baz alacak olursak şöyle bir formasyon oluşturmuştum size. Bakın 1, 2, 3 ve 4 formasyon arkadaşlar. Bakın şuradaki düşüş trendini kırdık. Buradaki düşüş trendini kırmamızla beraber buradaki hedefimiz neydi? Hemen şöyle göstereyim size. Demiştik ki buradaki düşüşün kırılması ile beraber hedef noktası, birinci hedefi vermiştim. Şurası demiştim arkadaşlar. Bakın düşüş trendinin kırıldığı an itibariyle 2690 seviyesine işaret etmiştim. Dolayısıyla burası gerçekleşti. Şimdi hemen bunun ardından ikinci hedefi vermiştim. İkinci hedefimizde hangi formasyonları tespit etmiştik? Hemen onu da anlatayım size. Bakın şurada çok güzel ikili dip formasyonumuz var arkadaşlar. Bakın şöyle bir, hemen şunun ardından ikinci dip ve yukarı yönlü bir hareket arkadaşlar. İkili dip formasyonları nasıl çalışıyordu? Buradaki boyun mesafesi kadar yukarı yönlü bir hareket bekliyoruz arkadaşlar, değil mi? Dolayısıyla yukarı yönlü hareketimizi çizdiğimizde buradaki boyun bölgesine bakın, şurada ikili dip formasyonları boyun bölgesine göre çalışır. Bunu da çizdiğimizde aslında bakın şöyle yapalım. Hedef noktamız buradaki, şöyle göstereyim hemen. Bir sonraki hedef noktası ise 2800 2900 noktaları olduğunu söylemek mümkündür Ethereum için. Bu da ikinci hedefimiz arkadaşlar. Birinci hedefi dediğim gibi hali hazırda gerçekleştirdik, tamamlamış olduk. Oynayan arkadaşlar cebe güzel de bir kar marjı koymuş oldular. Dolayısıyla ikinci hedef noktamız ise arkadaşlar buradaki 2800-2900 seviyeleri olduğunu söylemek mümkündür Ethereum için. Dediğim gibi hafta içi yarın hepinizin işi var. Daha fazla zamanınızı almak istemiyorum arkadaşlar. Bugün için paylaşabileceğim kritik analizler bunlar. Destekleriniz için tekrardan teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.